Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle nefis kreması ile tartolet hazırlayacağız. Görüyorsunuz, görüntüleri muhteşem. Şimdi sizi hiç bekletmeden tarifine geçelim. İlk önce kremamızı yaparak başlıyoruz. 2,5 su bardağı sütü tenceremize aldık. Üzerine kullanacağımız 1 çay bardağı şekerin yarısını döküyoruz. Daha sonra bir paket şekerli vanilini de koyup karıştırıp kaynamaya bırakıyoruz. Ayrı bir kaba 2 yumurtayı kırıp kalan şekeri döküp köpürene kadar çırpıyoruz. Daha sonra 2 yemek kaşığı dolusu nişastayı ekleyip pürüzsüz kıvam alana kadar çırpmaya devam ediyoruz. Sütümüz kaynayınca karışıma yavaş yavaş ekleyip karıştırıyoruz. Böylece sütle karışımın ısısını eşitlemiş olacağız. Bu işleme de temperleme işlemi deniliyor. Temperleme işlemimiz bitince tüm karışımı tencereye döküp tüpün üzerine alıyoruz. İstediğimiz kıvama gelene kadar karıştırıyoruz. Kaynayınca kıvamı bu şekilde olunca hemen altını kapatıp hiç bekletmeden ayrı bir kaba döküyoruz. Kaba döktükten sonra üzerine değecek şekilde streçleyip dolaba kaldırıyoruz. Böylece kremamız kabuk tutmadan soğuyacak. Sıra hamurumuzu hazırlamakta. 1 adet yumurtanın üzerine yarım su bardağı şekeri döküp çırpıyoruz. Yarım su bardağı sıvı yağ, 1 paket şekerli vanilin, 1 yemek kaşığı sirkeyi döküp onu da çırpıyoruz. Oda sıcaklığındaki 125 gram tereyağı ya da margarini alıp üzerine yarım paket hamur kabartma tozu ekliyoruz. Daha sonra 3,5-4 su bardağına yakın unu yavaşça ekleyip yoğurmaya başlıyoruz. Hamur elimize yapışmayacak, sıktığımızda elimizin şeklini alacak kıvama geldiğinde işlem tamamdır. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıp el yardımıyla kabın şeklini alacak biçimde kalıba yerleştiriyoruz. Kalıbımızı yağlamamıza gerek yok. Çünkü hamurumuz yağlı olduğundan yapışmayacaktır. Yerleştirme işlemi bittikten sonra çatalla diplerine delikler açıyoruz ki tamamen kabarmasın ve kremamızı koyabilelim. Toplamda bu tariften 24 adet tartolet çıkıyor. İkinci kalıbım da midye şeklindeydi. Aynı işlemi burada da gerçekleştiriyoruz. Bu arada ilk tepsimizi de 180 derece önceden ısıttığımız alt üst ayar fırında 10-15 dakika pişirmeye bırakıyoruz. Bu sırada da bu tartoletlerimizi hazırlıyoruz. Pişen tartoletlerimizi ters çevirip kalıptan çıkarıyoruz. Çıkmayanları bıçağın ucuyla hafifçe dokununca çıkıyor. Şimdi soğuyan kremamızı alalım ve çırpıp ilk haline getirelim.
Ben sıkma torbasına alacağım diye 3 yemek kaşığı süt ekledim. Ama 1,5-2 yemek kaşığı da yeterli gelebilir. Onu isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kremamızı görüyorsunuz. Böyle ipeksi bir krema oldu. Çok da güzel tadı var. Sıkma torbamıza alıyoruz ve tartoletlerimizin üzerine istediğimiz miktarda döküyoruz. Bu aşamada elinizde olan üzerine koyabileceğiniz her türlü malzemeyi kullanabilirsiniz. Ben nar, mandalina, kivi, çikolata sosu, fındık kullandım. Siz de dilediğiniz gibi süslemenizi yapabilirsiniz. Ben ikinci kalıbımda bu sıkma aletini kullandım. Aynı işlemi burada da yapıyoruz. Dilediğimiz gibi süsleyip tartoletlerimizi hazırlıyoruz. Şimdi bir tane kesip içerisine bakalım. Görüyorsunuz, keserken bile böyle dağılabiliyor. Kıyır kıyır oldu. İçerisi de tam olarak çekmiş. Hamuruyla, kremasıyla, meyvesiyle gerçekten çok güzel bir tartolet oldu. Görüntüsü de gün sofralarına, davetlere yakışır bir görüntü. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. İzlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Bu arada kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi de unutmayın. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki tarifimde de görüşmek dileğiyle.